Şuraya ben Bugün geçen konuştuktan sonra buraya alabilirsiniz.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ee, İnşaat Mühendisleri Odası olarak bugün itibariyle inşaat mühendislerinin istihdam sorunları, işsizlik, düşük ücretler üzerinden bir dizi faaliyet sürecine başladık. Kısaca bir giriş konuşması yapacağım. Aslında bizim mesleğimiz son dönemlerin en büyük krizini yaşıyor. İki sene önce yaptığımız bir araştırmaya göre inşaat mühendislerinin işsizlik oranı yüzde yirmi sekizlere yaklaşmış durumda. Meslek yaşı beş yıl olan meslektaşlarımızda işsizlik oranı yüzde kırk sekiz, kadın meslektaşlarımızda da yine işsizlik oranı yüzde kırk sekiz oranlarına yaklaşmış durumda. Bu e, sadece ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik krizle, ülkenin zor şartlarıyla açıklanacak bir durumu ifade etmiyor. Başka bir şey de ifade ediyor. Bir taraftan plansız bir e, kontenjan düzenini, plansız bir eğitim sistemini ifade ediyor. Bir diğer taraftan aslında bir işi yaparken gerekli olan akademik, mesleki bilgi ve birikimin yok sayıldığı, önemsenmediğini ifade ediyor. Bunların hepsini bir şekilde ifade ederken aslında ülkenin temel lokomotifi olan inşaat sektörünün, ülkenin önemli sorunlarından birisi olan yapı güvenliğinde mesleki bilgi ve birikimden uzak, sadece piyasa ilişkileri üzerinde kar ve karsızlık oranı üzerinden değerlendirdiğini ifade ediyor. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle bizim meslektaşlarımızın yüzde yetmişi borçlu, hayatlarını ikame ettirmekte zorluk çekiyorlar. Aldıkları ücretlerle ailelerini geçindiremiyorlar ve bu sorun giderek çığ olarak büyüyor. Biz aslında uzunca bir süredir istihdam sorununa dair çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Sadece istihdam sorununa dair değil, ülkedeki bütün yapılaşmanın, imarcılık, bayındırlık faaliyetlerinin sağlıklı, günümüzün çağını gerektiren bilgi ve birikimden faydalanabilmesi açısından da bir sürü faaliyeti gerçekleştiriyoruz ve bir sürü talep oluşturuyoruz. Bu talepleri de karar alıcılara sürekli bir şekilde iletiyoruz. Ancak şu an geldiğimiz nokta itibariyle önerilerimizin karar alıcılar tarafından çok da ciddiye alındığını ne yazık ki göremedik. Bugün çeşitli somut taleplerle inşaat mühendisi meslektaşlarımızın özlük haklarına yönelik, istihdamlarına yönelik, aldıkları ücretlere yönelik çeşitli somut taleplerle sizin karşınızdayız. Bu talepleri sizler aracılığınızla e, karar vericilere, iktidarlara, e, bürokratlara, kamu kurum ve kuruluşlarına tekrar aktarmak, ifade etmek istiyoruz. Taleplerimizi ve basın açıklamamızı Ankara Şube Başkanımız Sayın Bülent Tatlı ifade edecek. Ben sözü kendisine devrediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşaat mühendislerinin istihdamı, çalışma koşulları ve özlük hakları kampanyası çerçevesindeki basın açıklamamızı şimdi okuyacağım izninizle. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Yeterli istihdam, adil atama. Bizler ülkenin dört bir yanındaki üniversitelerden mesleğimizi, öğrendiklerimizi bilimin ve tekniğin parçası olduğumuz toplumun hizmetine sunmak, güvenilir mühendislik hizmetlerini her bir vatandaşımız için ulaşılabilir hale getirmek, bununla birlikte insan onuruna yaraşır şartlarda çalışmak ve mesleğimizin hak ettiği itibarla yaşamak isteyen inşaat mühendisleriyiz. Aynı zamanda bizler her sarsıntıda yürekleri ağzına getirmeyen sağlam yapılar üretmek, her yağmurda sele, sele teslim olmayan güvenilir şehirler inşa etmek, ülkemizin can pazarına dönüşmeyen emniyetli yollar ile kuşatmak ve mesleğimizi ilgilendiren her alanda güvenli yaşam alanları yaratmak için sabırsızlanan meslektaşlarız. Ancak okullarımızın ülkemizin geleceğini inşa edecek bir mesleğin mensubu olma bilinciyle ve onca hayalle mezun olmuş olmamıza rağmen mevcut ekonomik kriz ve dizginlenemeyen kar hırsı nedeniyle işsizlikle sınanıyor, düşük ücretlere, uzun mesailere, insani olmayan ağır çalışma koşullarına, baskıya, tehdide, güvencesizliğe mahkum ediliyor ve nihayet çoğu zaman mesleğimizle alakalı olmayan sektörlerde çalışmak zorunda kalarak hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Sorunu, sebeplerini ve çözümünü biliyor, taleplerimizi tüm meslektaşlarımızla birlikte karar alma mekanizmalarında yer alan ve alacak olanlara bildiriyoruz. Genç inşaat mühendislerinin karşı karşıya kaldığı en yakıcı problem olan işsizliğin son bulması için kamuda ve özel sektörde istihdam alanları yaratılmalıdır. Mevzuat düzeltilmeli. bin beş yüz metrekare üzerindeki her şantiyede şantiye şefliğinin tam zamanlı bir iş olarak yürütülmesi sağlanmalıdır. Bir şantiye şefinin belirtilen sınırın üzerine çıkan çalışma alanlarında birden fazla şantiyenin kağıt üzerinde şefi olarak görev almasına izin verilmemelidir. Yapılacak düzenlemenin amacına uygun şekilde uygulanıp uygulanmadığı şantiyelerde gerçekleştirilecek sürekli ve detaylı denetimlerle takip edilmeli, idaresi mevzuata uygun şekilde fiili olarak bir şantiye şefi tarafından gerçekleştirilemeyen hiçbir şantiyede yapım çalışmalarına devam edilmesine müsaade edilmemelidir. Özel sektörde çalışan meslektaşlarımızın iş yerlerinde fiilen yaptıkları iş ile S G K kayıtlarında yer alan meslek kodları Sosyal Güvenlik Kurumu ve ilgili kamu kuruluşları tarafından karşılaştırılmalı. Meslektaşlarımızın yaptıkları işe uygun meslek kodu ve en az TMMOB tarafından belirlenen asgari mühendis maaşı çalışmaları sağlanmalıdır.
Yapı denetim hizmeti kamu görevi sayılmalı. Bu hizmetleri yerine getiren meslektaşlarımız gerçekleştirdikleri kamu görevinden doğacak güvence ile koruma altına alınmalıdır. Tüm iş yerinde çalışma koşulları ve süreleri mevcut durumda da denetim e, görev ve yetkisine sahip Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı müfettişlerince aktif ve sürekli olarak denetlenmeli. İş kanunu ve ilgili mevzuatın fazla çalışma için belirlediği süre sınırına riayet edilmesi ve fazla çalışma sonucu işçi lehine belirlenen kazanımların meslektaşlarımız tarafından elde edilmesi sağlanmalıdır. Bununla birlikte işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri azami hassasiyetle yerine getirilmeli, tüm çalışma alanları meslektaşlarımız dahil olmak üzere bütün çalışanlar için güvenli hale getirilmelidir. Kamu yatırımlarında genç mühendis, genç mühendis istihdamı zorunlu hale getirilmeli, işin nitelik ve hacmine uygun sayıda genç inşaat mühendisi istihdamı ihale şartları içerisinde yer almalıdır. Söz konusu işler kapsamında genç meslektaşlarımızın mevzuata ve ihale şartlarına uygun şekilde fiili olarak çalışıp çalışmadığı ilgili idare tarafından sürekli olarak denetlenmeli, istihdam şartının ihlali ağır yaptırımlara bağlanmalıdır. Kamuda taşeronlaşmaya derhal son verilmeli. Taşeron olarak çalışan meslektaşlarımız kadroya geçirilmelidir. Kamu kurum ve kuruluşları ihtiyaç duydukları mühendislik hizmetlerini taşeron ve müşavir firmalardan değil, hali hazırda çoğunluğu boş olan mühendis kadrolarına yapılacak adil ve şeffaf inşaat mühendisi atamaları ile oluşturulacak öz kaynaklarından temin edip etmelidir. Yapı müteahhitlerin sınıflandırılması ve kayıtlarının tutulması hakkında yönetmelikte mühendislik hizmetlerinin nitelik verilebilmesi amacıyla teknik kadro istihdamı arttırılmalıdır. Kamu kurumlarına yapılacak atamalarda adı torpil ile özdeşleşen mülakat uygulamasından vazgeçilmeli, atamalar yalnızca K P S S puanı ile adil şekilde gerçekleştirilmelidir. Genç meslektaşlarımızın kamu istihdamı, atama ve güvenceli kadro konularında ihtiyaca uygun alım talebi yaratılmalı ve buna uygun bütçe ayrılmalıdır. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın üzerindeki siyasi baskı ve sürgün tehdidi son bulmalı, güvencesiz kamu istihdamı modelleri ortadan kaldırılmalıdır. Kamu, kamu görevlisi meslektaşlarımızın zaman içinde aşılan ücret ve özlük haklarına yönelik iyileştirmeler yapılmalı, yetersiz kamu istihdamı nedeniyle artan iş yükü yapılacak personel alımlarıyla makul seviyeye çekilmelidir.
Kamu görevlisi meslektaşlarımızın çalışma dönemlerinde ücretlerini oluşturan kalemlerden biri olan ek ödeme oranları yüzde yüz seksen ile yüzde iki yüz seviyesine yükseltilmeli ve emekliliğine yansıtılmalıdır. Ücretli kesimlerin omuzuna yıkılan vergi yükü hafifletilmeli, bütçe gelirleri büyük oranda kar, faiz ve servetin vergilendirilmesine dayanmalıdır. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın ücretlerinde meydana gelen gelir vergisi dilimine bağlı mağduriyet giderilmelidir. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın ek gösterge oranları yeniden düzenlenmeli, çarpan grubu değişen diğer meslek grupları gibi meslektaşlarımızın da emeklilikte hak ettiklerini alabilmeleri için çarpan grubunu bir üste çıkaracak yeni ek gösterge rakamları birinci derecenin dördüncü kademesindeki mühendisler için altı bin dört yüz olarak belirlenmelidir. Teknik hizmetler sınıfı kapsamında özel hizmet, özel hizmet tazminatları belirlenen tavan oranı yüzde yüz altmıştan yüzde iki yüz on beş ile yüzde iki yüz altmışa yükseltilmeli ve bu oran emeklili, emekli aylık ücretlerine yansıtılmalıdır. Bizler inşaat mühendisleri olarak ülkeyi yöneten veya yönetmeye talip olan iradeden lütuf değil, olması gerekeni talep ediyoruz. Mesleğimizi ilgilendiren her alanda hukuka ve çağdaş standartlara uygun planlama, projelendirme, yapım ve denetim faaliyetlerinin yürütülmesi halinde bütün meslektaşlarımızın insani şartlarda yaşamlarını sürdürebilmelerini sağlayacak düzeyde iş, imkan ve koşullarına sahip olabileceğine inanıyor. Tüm meslektaşlarımızı ve kamuoyunu sesimize ses olmaya, haklı taleplerimizi birlikte yükseltmeye çağırıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar. Sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun.
Kampanya kapsamında eylem etkinlik programınız belli oldu mu? Neler yapacaksınız?
Ee, aslında bugün Türkiye'nin birçok yerinde İnşaat Mühendisleri Odası ve şubeleri, e, temsilcilikleri ortak bir basın açıklaması gerçekleştirildi. Şu anki açıklama bütün Türkiye'de e, İnşaat Mühendisleri Odası'nın şubeleri tarafından aktarılıyor. Bunun dışında e, çeşitli kurum ziyaretleri, e, siyasi partilere, iktidara aday olan siyasi partilere taleplerimizi ileteceğimiz çeşitli faaliyetler, sosyal medya üzerinden meslektaşlarımızı ve kamuoyunu bilgilendireceğimiz faaliyetler e, gibi bir dizi eylem çeşitliliklerimiz olacak. E, daha sonrası gelişmelerde duruma göre tabii ki eylem çeşitlerimizi revize edip değiştirebiliriz. Başka bir soru var mı arkadaşlar? Yoksa biz katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Basın açıklamamızı burada sonlandırıyoruz.